mezarıma hür demokrat adam gibi bir ülkede yaşayamadan gitti yazın demiş. Evet, yani bu, hala öyle mi düşünüyorsunuz? Bu, Ekleyecek bir şey var bu, mı buna? Kıvırtma hani? vaziyetlerinin şahsiyet olarak kımır, kıvıtma vaziyetlerinin olmadığı, özgür, hukukun üstün olduğu, faili meçhullerin olmadığı, eşkıyalığın olmadığı, çetelerin olmadığı özgür bir ülkede yaşamak isterim. Ama bu özlem ile ölürsem ki öyle olacak. Öyle görünüyor çünkü sevgili halkımızın bu anlamda ciddi bir talebi, ciddi bir dayatması yok. Ne demokratik sivil örgütlerin ne sivil inisiyatifin böyle bir derdi yok çok şükür. Onların ne derdi var? Birileri bizi kurtarsın. İşte kurtarıyorlar bizi zaten. Ben mezar taşıma bunu vasiyet edeceğim ve böyle bir ülkede yaşayamadan git. Çünkü bunları anlattığımız zaman diyor efendim batı standartları bize göre değil. Peki 130 yıllık batılılaşma macerası ne oluyor? O zaman Uganda ile Tanzanya ile beraber olalım o zaman. Onlarla bir pakt imzalayalım madem öyle. Yani tüketim tarzında hiçbir çekince koymuyoruz. Avrupalılardan daha yakışıklı, daha güzel giyiniyoruz. Çok güzel. Ama onlar gibi yönetilemiyoruz. Onlar gibi üretemiyoruz. E peki niye o zaman bir konuda tamam diye diğer konularda efendim bizim şartlarımız ülkenin milletiyle ülkesiyle bölünmez bütünü ya bunlar boş vardı adam gibi adam olmanın yollarını yöntemlerini hep birlikte arayıp bulacağız yazıktır günahtır gün hızla gidiyor aramızdaki mesafe hızla açılıyor 15 milyon genç okula başladı bu 15 milyon insan ne olacak ülkenin altyapısı ne olacak enflasyon ne olacak bunlar kimi ilgilendiriyor işte günü 24 saati kurtardık elhamdülillah Allah kolaylık versin.